Evet, Tuncer Bey, söylediğiniz gibi adamızda gerçekten yaşam çok çok güzel. Keçisiyle, koyunuyla, ördeğiyle, kazığıyla ve doğal güzellikleriyle ve tabii insan yapısıyla insanlarımız da uyumlu değil mi? Selam veren, selam alan, çay içerken davet eden insanlarımız var adada.
Evet. İyi, iyi olsun dileyelim, iyi olsun. Değil mi?
<laughs> Diyorsunuz, tamam.
<laughs> Yani
Evet.
tamam tabii.
Geçelim o zaman ana konumuza.
Evet. <laughs>
Mimarlık nedir? Mimar dediğimiz ne iş yapar? Önce buna bir açıklık getirelim.
Çok kısa buna girmeden önce neydi bu Rüyaların Öldüğü Ada kitabı diye bir kitap yayınlandı adamızda. Okudunuz mu?
Okumadım.
Konca Altan.
Konca Altan.
Yani hakikaten burada hatırlatmak, anmak ve şükranlarımı sunmak istiyorum Konca Altan hanım kardeşimize.
Evet.
Tanışamadım ama o kitabı okumak, işte 25 yıllık adalılıktaki bilincimde oluşan pek çok şey var tabii, izlenim var.
Evet.
Fakat o kitap o oluşanlarla aramdaki yani somut bağı şimdi sağladı. Aradaki o tül perde kalktı.
Evet.
Çok daha net gözüktü her şey. Adım adım.
Adım adım, evet.
Gün gün. Yani o yüzden bu gerçeklerin bilincinde olmak sanırım adanın geleceği için de çok yararlı.
Yararlı.
Yani ada hakkında düşünen, karar veren, yön veren, günlük yaşamını sürdüren herkes bu gerçeklere saygı, pişmanlık duymak durumunda.
Evet. Bana da bir tavsiye olsun. Bu kitabı ben de bir şekilde bulup okuyayım.
Yani evet. Bizim merkezdeki Sezgin Kırtasiye'de bulunuyor.
Adam, evet, sizin kırtasiyenin de alıyor.
<laughs> Reklam alıyor musunuz? <laughs>
Biz tanıtım yapıyoruz. Bizde reklam yok tabii ki.
Evet, evet.
Sezgin Kırtasiye'den bulabiliriz.
Evet.
Nerede Sezgin Kırtasiye? <laughs> Bir yer kafenin karşısında.
<laughs> Meydanda. Gülsün Hanım da yeniden yerini açıyor.
<laughs> Evet, çok güzel. Evet.
<laughs>
Şimdi mimarlar olmasa binalar yapılamaz mıydı?
Yapılırdı zaten, biz <laughs> mimarlar olmadığı zamanın binalarını taklit ederek <laughs> mesela ben mesleğimi sürdürüyorum.
Evet. Yani demek ki mimarlık
Mimarlık iyice uzmanlaşmış olmak
bir yapının inşasında, değil mi?
ve dünyanın pek çok yerinde işte insanlar barınmaya ihtiyacı duydular ve kendi iklimlerinde, kendi sosyal yapılarında gerekli binaları oluşturup barındılar. Bir mimar bütün bunların bir sentezini, hepsini öğrenir. Sentezinden ulaşılan şeyler vardır.
Evet. Sonuçlar vardır.
Evet, sonuçlar vardır. O sonuçlara göre eğitim alır ve biraz şey
<laughs> Yapar diyorsunuz. <laughs>
<laughs> master degree <laughs> yani tabii ki olur.
Evet. Peki.
Her şeyden önce yine pardon <laughs> sözünüzü çok kesiyorum ama evet, tabii.
Rica ederim. Yok yok, sohbet ediyoruz.
Yani artık biraz şey ne derler <laughs> çok kafamı meşgul ediyor beni bu felsefi şeyler, yönelimler, felsefi gerçekler, felsefi araştırmalar diyelim. Sonuçları yok. Şu anda var ama tabii felsefe kesin sonuca ulaşmaz, önerir, yol gösterir.
Evet. Evet.
İnsan olmak ya. İnsan olduğunuz zaman <laughs> hiç problem kalmıyor geride.
Değil mi?
Yani yaptığınız bina da insanca olur.
<laughs> Tamam, insan olmak iyi.
Hem siz keyifle yaşarsınız hem çevreniz keyifle izler.
Tam onu soracaktım. Yani mimari projeyi gerçekleştirirken herhalde o yapacağınız binanı orada yaşayacak insanlar için bir rahatlık sunmasının yanında doğaya, o bölgede hangi bölgesi, örneğin Gökçeada tarihine, Gökçeada'nın kültürüne, yani nerede yapılıyorsa hitap etmesi gerekiyor galiba. Yani sadece bir çizim olayı ya da işte odaları, salonları bir araya getirme, tuvaletleri şöyle ayırma olayı değil, değil mi?
Tabii işte o kadar her şey özünden kopmuş durumda ki artık sadece isimler geçerli, metrekareler telaffuz ediliyor. İşte bir takım lüks adı altındaki kullanım kolaylıklarından söz ediyoruz.
Evet.
Öyle.
Ama doğayla, kültürle bize ait olup olmaması değil mi?
Yani
Yabancı bir unsuru örneğin lüks diye alıp koyuyoruz.
evet, alıp koyuyoruz. Hı hı.
Şimdi estetikle ilişkisi olması gerekir mimarinin. Değil mi?
Tabii ki. Tabii kendisi estetiktir zaten.
Estetik olmalı. Bir yapıya bak.
Başka bir şey değildir.
Evet.
Yani
Ama Gökçeada'da da, ülkemizde de sadece Gökçeada deyip de yani Gökçeada'mızı şey yapmayalım. Yani İstanbul'da da bütün şehirlerimizde birbirinden o kadar tezat, yan yana duran binalar var.
tabii. Yani tabii. Yani estetikten başka bir şey değildir dedim ama sonuç olarak bu böyle ama fonksiyondan kaynaklanan estetik vardır. Yani doğru fonksiyon zaten yanlış estetiği getirmez ki.
Evet.
Yani benim 12 metrekare ihtiyacım varsa oda olarak 12 metrekare yaparım ve bunda batan bir şey yoktur. Ama onu 38 metrekarelik odalar yapıyorsam burada bir tuhaflık başlar.
Demek ki yani anladığım kadarıyla mimarlar yaptıkları binalarla orada oturacak olan insanların o binalar içinde rahat yaşamalarını sağlarken aynı zamanda hem estetik olarak hem o alanın kültürüne uygun binalar yapmaları gerekiyor.
Çok dertliyim.
Evet, anlıyorum şimdi kitlendiniz böyle çağlayan gibi çağlayacaksınız gibi geliyor.
<laughs> Çok dertliyim. <laughs> Yani o kadar şey ki yani gerçek
Üçgen oda olur mu mesela? Yani ben Gökçeada'da gördüm.
bilmiyorum işte o işte psikoloji bilimiyle alakalı bir şey.
<laughs> Gerçekten.
<laughs> Yani rahat edebileceğini düşünüyorsak insanın o odada olur. Ya da bir insanın böyle bir talebi varsa ben böyle üç kutuplu bir oda istiyorum, o köşeye bilmem ne koyacağım, bu köşeye bilmem ne yapacağım, ben merkezde yatacağım falan diyorsa ne bileyim işte <laughs> yani.
Yok ama herhalde kimse istemez üçgen odayı. Ama ben şahidim, siz işin içindesiniz de ben dışarıdan biri olarak şahidim.
Anlıyorum.
Yapılan kimi sitelerde hani o ön çalışmalar yapılıyor, kağıtlara basıyorsunuz ya, nedir o? Ozalit mi? Baskı mı diyor?
Ben proje, evet, proje baskısı.
Proje baskıları. Proje aşamasına geçmeden benim bir arkadaşımın orada gözden geçirildiğini gördüm. Basılacak. Atıyorum 20-22 tane oda çıkmış, daire çıkmış.
Hı hı.
İşte 1+1 tek ofis şeklinde, 2+1, 3+1, mutfağı içinde, mutfağı dışında.
Hı hı. Stüdyo. Hı hı.
Oradan birisi diyor ki ya 21-22 tane az çıkartmışsın sen, burada 24 tane çıkar diyor. O zaman bir başlıyorlar, abartmıyorum böyle. Gözümün önünde olanı söylüyorum. Bir başlıyorlar, o biraz büyükçe gibi olan, yani 11,5 metre olan odadan 10 santim şuradan gelsek, 5 santim buradan alsak diye bir şeyler kırpa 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 bir iki daire daha doğuruyor bu.
Ya. Benim de başıma geldi. Benim de başıma geldi. Onu söylüyorum. Yani mimarın hiçbir değeri, mimara hiçbir saygı yok. Yani tekrar ediyorum, yani insana saygı yok.
Evet.
Yani benim mimarlığıma değil, önce insanlığıma saygı duyun isterim ben. Ama ne yönetimler saygı duyuyorlar, ne mal sahipleri saygı duyuyorlar.
Evet. Mal sahipleri dediniz, diyelim işveren.
Evet.
Örneğin işveren diyor ki bana buradan 24 tane daire çıkaracaksın mimar bey.
Hı hı.
Yok efendim, buraya 24 değil 18 tane yapsak harika olur dediğiniz zaman yok diyor.
Hı hı.
Değil mi?
Hı hı. Hı hı.
Oluyor mu böyle şeyler?
Yok, olmuyor. Yani zor, çok zor.
Çok zor.
Ki ben başta artık zaten hiç yapmıyorum. Yani yeni bina projelendirmesi hiç yapmıyorum. Yani çok az yaptım.
Ya
2-3 tane yaptım. Baktım yani <laughs> çizdiğimin çok dışında uygulamalar
bir de o var değil mi?
geliyor. Evet.
Peki hiçbir yaptırımı yok mu bunun? Mesela Mimarlar Odası'nın, Mimarlar Mühendisler Odası bu yanlış uygulamadır diyor.
Yani burada aslında yani yerel yönetimler tabii burada norm koyucu. Yerel yönetimlerin izin vermemesi lazım.
Yerel yönetimlerde kilitleniyor değil mi iş?
Ama tabii genel yönetimde yerel yönetime baskı yapıyor bir biçimde malumunuz. Öyle.
Yani o zaman aslında gecekondu yapanlar daha düzgün davrandılar bence.
Ha, yani.
Çünkü gençliğimde gecekondu benim olmadı da gecekondu çalışmalarına katılmış olarak olan birisi olarak söylüyorum.
Hı hı.
1 Mayıs Mahallesi denilen bölgede bir de Ihlamurkuyu muydu? Ihlamurkuyu'da katıldım çalışmalara. Mesela aile kaç kişi ihtiyaca göre yapılıyordu gecekondu.
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Hı hı.
<laughs> Yani odalar odalar ona göre ayarlanıyordu.
Evet.
Salon ona göre ayarlanıyordu.
Hı hı.
Ama benim Gökçeada'da gördüğüm ve gezdiğim Türkiye'nin değişik yerlerinde gördüğüm böyle bir şey yok. Yani yaptık oldu bitti diyor. 2+1 bir giriyorsun. Kafes gibi mi, kümes gibi mi, öyle bir acayip bir şey.
Evet.
Şimdi bir ev alacaktım bundan 1,5 sene kadar önce. İnşaat daha kabası bitmiş. Çalışıyor işçiler. Muhit güzel. Güzel bir muhitte, yeni mahallede. Bir bakalım dedik. Girdik. Salon mutfak içinde 18 metrekare.
Hı hı.
Salon. <laughs>
Evet. O kötü tarafı değilmiş. Peki daha kötü tarafı.
Dedi, hayır kötüsü geliyor şimdi.
<laughs> Evet.
Dedim ki bu bize uymaz. Biz mutfak ayrı istiyoruz. Böleriz efendim dedi.
Oo.
Niye bölüyorsun dedim ya.
<laughs>
<laughs> 18 metrekarenin 6, 7, 8 metrekaresini mutfak diye böleceksin.
Evet, mutfağa <chuckles>
Beni hücreye sokuyorsun sen arkadaş. Yani bu mantığı kıramayacak mıyız biz? Böyle mi gideceğiz?
Müşteri bunu kabul ettiği sürece böyle olacak, evet. Maalesef.
Peki müşteri niye kabul ediyor? Ucuza mı geliyor böyle olunca?
Evet, yani ucuz bir şey sahibi olmak iyi geliyor insanlara, tuhaf. Halbuki aynı ucuzlukta, belki aynı ucuzlukta değil ama hakikaten çok daha değerli bir şeyi biraz daha pahalıya mal etmek çok mümkün.
O zaman demek ki şöyle diyebilir miyiz? Günümüzde revaç gören mimari yapısı ihtiyaca göre değil, alım gücüne göre yapılan
Revaçta olan demeyelim, ona mimari demeyelim ki zaten.
değil, değil mi?
Yani o yapsatçılık, o başka bir şey değil yani.
Burada o yapsatçılık yapan bir firma şu an iflas edip gidenlerden, dışarıdan Gökçeada'ya gelenlerden, onun yöneticisi ya da sorumlusu bir hanımla sohbet ediyorduk. Ona dedim ki ya tuvaletler sürekli tıkanıyormuş, işte şu tür şikayetler geliyor yaptığınız yerden. 60 bin liralık ev o kadar oluyor İbrahim Bey demişti bana. Evet, hakikaten 60 bin liralık ev o kadar oluyor demek ki. Ama buna bir durma demek gerekmiyor mu?
Çok iyi olur.
Şimdi yani sadece yeni yapılaşma ile ilgili değil.
Hı.
Mesela Rumlardan kalan mimari.
Hı hı hı. Son derece ihtiyaca yönelik yapılmış yapılar.
Peki, siz de biliyorsunuz, belki sizin geliş nedeniniz de öyleydi. Adaya gelen misafirlerimiz, yani turist dediğimiz, tatilci dediğimiz insanlarımız bence önemli bir kesimi, aa şurada bir ada varmış, gidip bakalım diye gelmiyorlar. Bir ön bilgileri var adayla ilgili ve Rum köylerin, Rumların da yaşadığını biliyorlar.
Hı. Hı hı.
Bir sosyal medyada, işte çeşitli YouTube'da burayla ilgili görseller de gördüler ve gelip yaptıkları ilk iş basında evet Rum köylerini gezmek oluyor.
Basında.
Şimdi bizim merkezimiz de bir zamanlar öyle bir merkezdi.
Evet, evet, evet. Çok çok
Yeni mahalle öyleydi değil mi?
çok lezzetli, çok keyifli diyelim. Değerli bir dönemi çok iyi anlatan bir merkezdi.
Evet.
Yani bunu korumamak gerçekten vizyonsuzluk. Başka hiçbir şey demeyeceğim.
Evet, oraya zaten parmak basmak istiyor idik ama tabii biz burada yargılama diye bir niyetimiz yok kimseyi.
Yani aman efendim, biz sadece yargılanan tarafız, yargılayamayız.
Ama adamızda konuşulan hep <laughs> evet maalesef yani adada önemli bir kesimin rahatsız olduğu bir şey bu yapsatçılık olayı.
Halk olarak.
Aslında buna bir şekil getirilmesi bence de lazım. Şöyle bir şey yapamaz mı yerel yöneticiler?
Ya bir kere çok net bir şey vardı. Yine o kitapta her şeyin çok iyi anlatıldığı gibi Rüyaların Öldüğü Ada kitabında. Yani bunu hepimiz biliyoruz. Kimse de inkar etmiyor açıkçası. Buradaki işte Hristiyan halkın buradan sürülmesi ve onlara ait ne iz varsa silinmesi üzerine kurulmuş bir politika hala sürüyor.
Silinmesi. Evet. Maalesef acı ama gerçek bu.
Yani yapılması gereken şey şuydu. Hani bir yerde hani artık ayılındığı söylendi işte liberal iktidarlar tarafından diyelim falan. O zaman da yapacağınız şey şuydu. Mevcut elimizde ne kalmışsa eski dokuya ilişkin onu korumak, olduğu gibi korumak derken tabii ki restore etme imkanı var.
Tabii tabii.
Ama ve eğer yeni ihtiyaçlar varsa, yeni bir merkez ihtiyacı varsa, yeni şehirleşme, dükkanlar, resmi daireler falan filan gerekiyorsa çekiniz efendim bir kilometre, 1,5 kilometre beriye, geriye, ileriye yapılaşmanın olmadığı bir yere.
Evet.
Orada gönlünüzce hangi şeye uygun, hangi üsluba uygun yapmak istiyorsanız buyurun yapın.
Ya, yeni şehri orada yapın.
Ya, bu kadar basit.
Evet.
Bu kadar basit yani.
Evet. Şimdi sevgili izleyiciler, ben istemeyerek de olsa uzun yıllar yurt dışında yaşadım. Bu ara iyi de oldu sonuç itibariyle. Çünkü çok ülke gördüm, çok şehir, çok köy gördüm. Gerçekten Balkanları, Yunanistan'ı, Avrupa ülkelerini Çok gezdim. Orta çağdan kalma şehirler. Hiç bozmamışlar.
Ya, ya.
İsimleri eski şehir. Yani Avrupa'da bildiğiniz bütün şehirlerin bir eski şehir.
Alte Stadt mıydı öyle bir şey?
Alte Stadt, eski şehir denilen bölümü vardır. Orada sadece az önce
Çelik.
Çelik Avcı Bey'in söylediği gibi restorasyonlar yapılıyor. Binalar geleceğe aktarılıyor. Yeni yerleşimler hemen o eski şehirlerin etrafında gelişiyor. Hangi şehre giderseniz gidin eski yapı mümkün mertebe korunmuş. Basel'de 750-800 yıllık evlerde ya da binalarda hala insanlar yaşıyor.
Keyifle.
Ki Basel 1550'li 1600'lü yıllarda çok büyük bir deprem geçiren bir şehir. İsviçre'nin Basel şehri. Önemli ölçüde yıkılmış ama geriye kalan ne varsa hepsini korumuşlar. Mücevher gibi bayılıyorsunuz ya. Öpesiniz, sarılasınız, okşarsınız geliyor.
<laughs> Bu kadar, bu kadar İbrahim Hocam.
Gerçekten öyle.
Bu kadar. Bu kadar.
Gerçekten öyle. Neden biz bunu yapamıyoruz? Nüfusumuz artıyor, göçler oluyor vesaire, ben bunları anlıyorum. Ama Çelik Bey'in de söylediği gibi var olanı koruyalım, bozmayalım. Örneğin Dereköy'e gidip yeni binalar, betonarme koymaya gerek yok. İhtiyaç varsa başka alanlara bunları yapalım. Buradaki tek amacımız zaten
Bir değeri korumak.
bir değeri korumak, bu yönde bir hassasiyet olduğunu o ya da o hassasiyeti
İnsanlığa ait bir değer bu yani.
ortaya çıkartmak. Bütün sıkıntımız, derdimiz zaten Gökçeada ve memleket meseleleri.
Evet.
Hakikaten başımıza çok belaya girdi memleket meselelerinden.
Yani.